Bakalım idare hukukunda nasıl bir yapı var arkadaşlar. İdare hukuku dediğimiz zaman diyeceğiz ki idare hukukunun konusu kamu idareleridir. Kamu idaresidir. Yani arkadaşlar devlet yönetimi, devlet idaresinden bahsedeceğiz size. Bakalım bizim devletimiz nasıl yönetiliyormuş, nasıl idare ediliyormuş ondan bahsedeceğiz size. Ama şöyle bir giriş yapacağız. İdare hukuku bir defa yasamanın ve arkadaşlar yargının konularıyla ilgilenmez. Yani yasama ve yargıdan tamamen bağımsızdır. Yani meclisin faaliyetleriyle mahkemelerin faaliyetleri idare hukukunun konusuna girmez arkadaşlar. Çünkü onların ülke yönetimiyle alakası yoktur. Bizim ülkemizi kim yönetiyor? Yürütme organı olan Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu yönetiyor. Doğru mu? O yüzden diyoruz ki bir defa idare hukuku hiçbir zaman yasama ve yargılamayla ilgilenmez. Neyle ilgilenir? Yürütmeyle. Ama diyoruz ki her ne kadar yasama ve yargıdan tamamen bağımsız olsa da yürütmeden de kısmen bağımsızdır. Ne demek istiyorum hocam? Şimdi arkadaşlar her ne kadar yürütme organı ülke yönetimiyle ilgilense de yürütme organının siyasi faaliyetleri de vardır. Ve biz siyasi faaliyetleri ülke yönetiminin kapsamına almayız. Yani Cumhurbaşkanının işte bu seçilmesi vesaire bunlar siyasi faaliyetlerdir. Başbakanın, Bakanlar Kurulu'nun, bakanların işte seçilmeleri, çalışmaları bunlar yine nedir arkadaşlar? Siyasi faaliyetlerdir. O zaman biz bu siyasi faaliyetleri idare hukukunun konusuna almayız. Biz sadece onların bize uyguladıkları yönetimsel bazı şeyleri ne yapacağız? İdare hukukunun konusuna alacağız arkadaşlarım diyoruz. Yani o zaman cümleyi tekrar edelim. İdare hukuku bir defa kesinlikle yasama ve yargı faaliyetleriyle ilgilenmiyor. Ve aynı zamanda yürütmeden de kısmen bağımsızdır diyoruz. Çünkü bazı siyasi faaliyetlerini almayacağız. Peki o zaman hocam neyi alacağız? Madem kısmen bağımsızdır, neler yapıyormuş onları konuşalım. Diyelim ki hani yürütme organının idare hukukunun konusu kapsamına giren neleri vardır konuşalım şimdi. Diyoruz ki arkadaşlar neler yaparmış görevleri diyelim. Yani yürütme organının idare hukukunun kapsamına giren görevleri nelerdir? Bakalım. Birinci görevi arkadaşlarım milli güvenliği sağlamaktır. Milli güvenliği sağlamak. Milli güvenlik ne demek arkadaşlarım? Hani benim bir ülke sınırım vardır ya arkadaşlar, milli sınırlarım vardır. İşte orada beni dışarıya karşı korur. Yani Ülkeme, milletime dışarıdan gelebilecek saldırıları engellemekle ilgili görev olan kimdir? Yürütme organı Bakanlar Kurulu'dur arkadaşım. Yani diyelim ki Yunanistan'a karşı, Ermenistan'a karşı, Suriye'ye karşı benim o ülke sınırlarımı kim koruyacak? Yürütme organım olan Bakanlar Kurulu. Zaten hatırlayınız, Bakanlar Kurulu'nun bir görevini söylemiştik. Ne diyorduk? Hani yurt savunmasından kim sorumluydu? Yurt savunmasından Bakanlar Kurulu, unutmayınız kime hesap veriyor? Meclise. Meclise karşı sorumludur. Peki madem yurt savunmasından sorumlu, yurdu nasıl savunacaktı? Türk Silahlı Kuvvetleri'yle, doğru mu? Hani ülkeyi kimle savunacaksınız? Türk Silahlı Kuvvetleri'yle. O zaman ne demiştik hatırlayın? Ordunun sürekli savaşa hazır tutulma görevini biz kime vermiştik? Bakanlar Kurulu'na. Yani TSK'yı sürekli savaşa hazır tutma görevi kimin oldu? Arkadaşlarım unutmuyorsunuz. Kimin? Bakanlar Kurulu'nun görevidir. Bundan dolayı kime hesap verir? Meclise. Çünkü meclis milleti temsil ediyor ya. Milleti temsil eden meclise karşı bundan sorumludur arkadaşlarım diyoruz. Peki ikinci bir görevine gelelim. Benim ülke yönetimim sadece dışarıdan gelecek tehlikelere karşı mı koruyor? Sadece Ermenistan, Yunanistan, işte Suriye'ye karşı mı koruyor? İçeride eşkıyalar var. Hani magandalar var, şehir eşkıyaları var. Onlara karşı kim koruyor? Gene benim ülke yönetimim koruyor. Ona ne diyoruz peki? Hani dışarıdaki milli güvenlik. İçeridekine ne diyorum? Kolluk faaliyetleri yürütür arkadaşlarım. Kolluk faaliyetleri. Bu da içteki korumasıdır arkadaşlarım. Bakınız milli güvenlik dıştaki koruması, içteki koruması da nedir? Kolluk faaliyetleridir. Peki kolluk faaliyetlerini hangi organlar eliyle yürütüyor arkadaşlar? Polisim var, doğru mu? Polis beni içerideki magandalara, şehir eşkıyalarına karşı koruyor. Evet. Bir de ne var? Jandarmam var arkadaşlarım. Zaten mantığı biliyorsunuzdur. Polis merkezi yerlerdeki asayişi sağlar. Jandarma kırsal yerlerdeki asayişi sağlar diyoruz arkadaşlarım. Peki burada dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Polis kime bağlıdır? Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlıdır. O kime bağlıdır arkadaşlarım? Bakanlık olarak İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır. Burada bir sıkıntı yok. Polis Emniyet Genel Müdürlüğü'ne, Emniyet Genel Müdürlüğü de İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır diyoruz. Herkes kabul ediyor zaten, sıkıntı yok. Peki hocam jandarma kime bağlıdır? Yıllardır söylerdim, söylerdim, söylerdim. En son çok şükür 5 Temmuz'da sınav sorusu olarak karşımıza geldi. Jandarma kime bağlıdır diye. Hani yıllardır hep bu soruyu beklerdim. Hep burayı böyle vurgulardım. Dikkat edin diye. Çok şükür sonunda soru olarak karşımıza geldi. Jandarma kime bağlıdır arkadaşlar? Jandarma da mantık olarak Jandarma Genel Komutanlığına bağlıdır. O kime bağlıdır peki arkadaşlar? Hemen şimdi jandarma askeri bir kurum ya. Hemen arkadaşların aklına ne geliyor? O zaman genelkurmaya bağlıdır kesin diyor ama yanılıyoruz arkadaşlarım, öyle değil. Jandarma da tıpkı Emniyet Genel Müdürlüğü yani polis gibi o da İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır.
Tamam mıyız arkadaşlarım? Bu önemli bilgidir. Jandarma da tıpkı polis gibi İçişleri Bakanlığı'nın bir kolluk kuvvetidir arkadaşlarım. Ve arkadaşlarım devam edelim bakalım başka ne gibi görevlerimiz varmış. Arkadaşlar devlet bize aynı zamanda kamu hizmeti sunar. Kamu hizmetleri sunar. Nasıl kamu hizmetleri arkadaşlarım? Mesela sağlık hizmeti sunar, eğitim hizmeti sunar, ulaşım hizmeti sunar, bayındırlık hani köprü, yol vesaire gibi bayındırlık hizmetleri sunar. Bakın bunları hep bize ne yapıyor? Devlet kamu hizmeti olarak sunuyor. Doğru mudur? Başka ne gibi görevleri var bakalım. Arkadaşlar planlama faaliyeti. Planlama faaliyetleri neydi arkadaşlarım hatırlayalım. Hani vardı ya 5 yıllık kalkınma planları hazırlardık. Ve demiştim ki bundan daha önce size biraz bahsetmiştim. Sosyal devlet ilkesinden bahsederken planlama faaliyetinin mantığı nedir arkadaşlarım? Planlama yapar demiştik devlet sosyal devlet ilkesi gereği. 5 yıllık kalkınma planları hazırlar demiştim. Ve şöyle bir vurgulama yapmıştım orada. Bu planlama faaliyetlerini eskiden kim yapıyordu? Devlet Planlama Teşkilatı yapıyordu. Ama biz sonradan ne yaptık? 2011 anayasa değişikliğiyle DPT'yi kaldırmıştık. Ve onun yerine artık o faaliyetleri kime yüklemiştik? Yeni kurulan bakanlığımız Kalkınma Bakanlığı'na vermiştik. Demek ki artık bizim ülkemizde 5 yıllık kalkınma planlarını kim hazırlıyor arkadaşlarım? Kalkınma Bakanlığı hazırlıyor. Ve hali hazırda kullandığımız kalkınma planı hangisi arkadaşlar? 10. kalkınma planıdır, unutmayınız. Ve bu 10. kalkınma planı ne zaman başladı? 2014 yılında başladı arkadaşlarım. 2014 ile nereleri kapsayacaktı? 2014 diyorum ya ve bu kalkınma planları 5 yıllıktır ya, hani orayı da yine söylemiştim ben size. Arkadaşlar hemen üzerine 5 ekliyor. Hocam 2014'te başladıysa 5 yıl sonra 2019'da biter diyor. Ama o da yanıltıcı bir bilgidir. 2014'ün kendisini de sayacaksınız. 14, 15, 16, 17, 18. Demek ki arkadaşlar Kalkınma Bakanlığı'nın hazırladığı bu kalkınma planımız 10. kalkınma planımız şu an kullandığımız 2014 ile 18 arasını kapsayacak. Başka neler yapar? Özendirir. Özendirme ve teşvik faaliyetlerinde bulunur arkadaşlarım. Özendirme ve teşvik nedir arkadaşlar? Şimdi mesela şurası bizim Türkiye olsun. İşte şöyle hani ben çok iyi çizemiyorum. Coğrafya hocanız kadar iyi değilim bu konuda. Ya da tarih hocaları da güzel çizer. Ben şöyle kaba taslak Türkiye'yi çiziyorum. Şurası boğazlar oluyor. Şimdi arkadaşlar mesela düşünün ki bizim ülkemizde yatırımların yoğunluğu ne tarafta? İşte şu bölgede. Hani Marmara bölgesi ya da işte Ege bölgesi vesaire. Buralarda toplanır, doğru mu? İşte hani şu bölgelere genelde pek yatırım gitmez. Ama ne yapıyor devlet? Diyor ki kardeşim diyor git şuraya yatırım yap diyor. Sana işte %40 gibi bir ne yapayım? Vergi indirimi yapayım diyor mesela. Bak seni ne yapıyor? Oraya özendiriyor. Ya da işte şuraya yap diyor, sana %30 vergi indirimi yapayım diyor. Ne yapıyor arkadaşlarım? Seni oraya teşvik ediyor, oraya yönlendirmeye çalışıyor. Dolayısıyla biz buna diyoruz özendirme ve teşvik faaliyetleri. Bir diğer görevi arkadaşlarım iç düzen görevidir.
İç düzeni sağlar. Ki buna biz öz yönetim de deriz. İç düzen ve öz yönetim kavramları ne demek arkadaşlar? Neyi kapsar arkadaşlar onu söyleyelim. Hani şimdi sizler memurluk sınavlarına giriyorsunuz ya. O sınavları geçtikten sonra atamalarınız yapılıyor ya sizin. İşte o atama nasıl olacak? Atandıktan sonra nerede çalışacaksınız? Hani belli periyotlarda sonra ne yaparlar? Hizmet içi eğitim verirler size. İşte arkadaşlar o faaliyetlere biz ne diyoruz? İç düzen, özendirme faaliyetleri diyoruz. Peki devam edelim bakalım idare hukukunun bazı, bakın bunlar görevleriydi. Yani bir de şimdi birazdan ne yapacağız? İdare hukukunun genel özelliklerinden bahsedeceğim. Görevlerini şöyle bir tekrar edelim. Beni dışarıya karşı ne yapıyordu bir defa? Hani dışarıdaki saldırılara karşı milli güvenliğimi sağlıyordu. Bunu ne aracılığıyla yapıyordu? TSK'yı kullanarak yapıyordu. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kullanarak yapıyordu. Dolayısıyla ne yapıyor? Türk Silahlı Kuvvetleri'ni sürekli bir savaşa hazır tutmak zorundadır diyorduk. Ve bundan kime karşı sorumludur Bakanlar Kurulu? Meclise karşı sorumludur demiştik. İçeride de beni içerideki saldırılara karşı koruyacaktı. Buna kolluk faaliyetleri diyordum arkadaşlarım. Polis ve jandarma eliyle bunları yürütüyordu. Unutmayınız polis kime bağlıdır? Emniyet Genel Müdürlüğü'ne. O kime bağlıdır? İçişleri Bakanlığı'na. Bazen şu arayı atlarlar. Direkt bakanlığın adını verirler. Polis kime bağlı? Direkt İçişleri Bakanlığı diyebilirsiniz. Aynı şekilde yanıltmasın sizi, jandarma her ne kadar askeri bir kurum gibi gözükse de, ki askeri kurumdur zaten ama diyoruz ki yine de İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır. Çünkü aslında o bir kolluk kuvvetidir. Arkadaşlar burada şöyle bir ayrıntı daha söyleyeyim ben size. Jandarmanın eğitimini Genelkurmay verir. Yani eğitim yönünden Genelkurmay'a bağlıdır, doğru. Ama idari olarak diyoruz biz. Hani yönetimsel olarak kime bağlıdır? İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır diyoruz. Akabinde kamu hizmetleri sunarmış bize. Nasıl kamu hizmetleri dedik? Eğitim hizmetleri, sağlık, ulaşım, bayındırlık gibi bazı hizmetler bize sunar devlet baba. Başka neler yapar dedik? Planlama faaliyetleri. Yani ülkenin geleceğini 5 yıllık kalkınma planları vesilesiyle planlar düzenler arkadaşlarım. Kim yapıyordu bunu? Dedik ki daha önceden bunları eskiden Devlet Planlama Teşkilatı yapıyordu. Ama sonradan ne yaptık biz? Bu Devlet Planlama Teşkilatı'nı kaldırdık. Onun yerine bütün bu görevleri kime teslim ettik arkadaşım? 2011'de yeni kurulan bakanlığımız Kalkınma Bakanlığı'na devrettik arkadaşlar. Ardından özendirme ve teşvik gibi bir görevinden bahsettik arkadaşlar. Şöyle bir şey bahsettim ben size. Dedim ki ülkenin farklı noktalarına yatırım çekebilmek için, yatırım gönderebilmek için ne yapar? İşte vergi indirimi gibi bazı uygulamalar yapar ve ne yapar? Yani gidin oraya yatırım yapın diye onları özendirir, teşvik eder. Son olarak kendi personelinin çalışma şeklini düzenlemesine, ataması, hizmet içi eğitimi vesaire. Bunlara da ne dedik arkadaşlarım? İç düzen, öz yönetim. Şimdi bakalım özelliklerine. İdare hukuku dalımızın özelliklerine bakalım. Bakalım bizim bu idare hukuku dalımız nasıl bir dalmış bütün hukuk dalları arasında. Diyelim ki özellikleri. Bir defa arkadaşlar unutmayınız, idare hukuku genç bir hukuk dalıdır.
Yani sonralardan, son zamanlarda ortaya çıkmış bir hukuk dalı. Şimdi bakın mesela borçlar hukuku çok eski bir hukuk dalıdır. Çünkü insanlık var olduğundan beri borç ilişkileri yapar. Dolayısıyla borçlar hukuku gelişmiştir. Medeni hukuk mesela hani aile ilişkilerini düzenliyor demiştik. Hani evlenmeler, boşanmalar, kişi falan. Onlar da yine insanlığın hani çok eski zamanlarından beri düzenlene gelen bir hukuk dalıdır. Aynı zamanda yine ticaret hukuku, insanlar arası ticaret önemli bir ilişki olduğu için yine ticaret hukuku da çok eski bir hukuk dalıdır. Gibi gibi böyle gidebilir ama anayasa hukuku son zamanlarda ortaya çıkan bir hukuk dalıdır diyoruz. Yeni bir hukuk dalıdır deriz. Ve arkadaşlar genç bir hukuk dalıdır. Devam ediyoruz. Metin hukuku değildir. Metin hukuku değildir. Bu ne demek Sayın Hocam? Yani bir hukuk dalının metin hukuku olmaması ne demek? Şu demek arkadaşlar. Mesela medeni hukukun bir kanunu var. Medeni kanun. Borçlar hukukunun bir kanunu var. Borçlar kanunu. İşte nedir? Ticaret hukukunun bir kanunu var, ticaret kanunu. Ceza hukukunun ceza kanunu. Anayasa hukukunun başlı başına anayasası. Bakın tek tek yazıya geçirilmiş bir kaynağı var diğer hukuk dallarının. Ama idare hukukunun idare kanunu diye bir kanunu yok arkadaşlarım. Demek ki idare hukuku düzenlenmiş, yazıya geçirilmiş bir hukuk dalı değildir. Ve zaten şöyle derler. Tedvin edilmemiştir. Bakın bu kelimeyi kullanır. Tedvin edilmemiştir der. Tedvin ne demek arkadaşlar? Derlenmek, toparlanmak demek. Derleyip toparlayıp yazıya geçirmek demek. Yani demek ki zaten yazıya geçirmemiştik. Hali hazırda elimde bir metin yoktu demiştim arkadaşlar. O zaman diyoruz ki demek ki derlenip toparlanıp yazıya geçirilmiş bir hukuk dalı değildir diyoruz. Ve arkadaşlar idarenin bana yaptığı her şeye idari işlem diyeceğim. İdarenin bana, yani devlet tarafından bana uygulanan her şeye diyorum ki idari işlemdir. Yani demek ki idari işlemle yerine getirilir. Eyvallah, bunu da konuşmuş olduk. Bakalım başka, diyoruz ki devletle sen eşit misin? Hatırlayın biz devlete ne vermiştik? Kamu gücü vermiştik. Kamu gücüne dayanır. Devlet çünkü bakın ne yapıyor? Diyor ki ben bütün halkı temsil ediyorum. Bütün hani 76 milyonun hepsini temsil ediyorum diyor. Doğru mu? O yüzden diyoruz ki arkasında kamu gücü var. Peki bakınız mesela bir borçlar hukuku veya bir ceza hukuku davasında taraflar eşittir. Orada bir üstünlük yoktur. Kişiler kim olursa olsun eşit muamele yapılmak zorundadır. Ama eğer sen devletle karşı karşıya gelirsen, devletin sana yapmış olduğu bir şeyi dava ediyorsan, hani atamalar durumu vardı veya birazdan konuşacağız kamulaştırma faaliyetleri falan var. Eğer öyle bir durum varsa arkadaşlar eşitlik yoktur. Kamu gücüne dayandığı için diyoruz ki yine o da önemli bir ifade. Eşitlik yoktur. Devlet her zaman ağır basar arkadaşlar. Devlet Ön plandadır. Yani diyor ki kardeşim sen bana dava mı açtın? Devlete dava mı açtın? Sen kimsin? Bir kişisin diyor. Ben kaç kişiyim diyor. Ohoho diyor. Ben 76 milyonum diyor. Sen benimle eşit olabilir misin diyor. O yüzden diyoruz ki kamu gücüne dayandığı için eşitlik yoktur arkadaşlarım. Ve arkadaşlar tek taraflıdır. Tek taraflıdır. Kendiliğin icraidir. Kendiliğinden harekete geçer. Ne demek bu arkadaşlar? Şimdi tek taraflıdır. Devlet sana yaptığı her şeyde sana soruyor mu? Yani şunu yapayım mı yapmayayım mı diye. Direkt kararını alır ve yapar. Senin fikrini almak zorunda değildir. Tek taraflıdır, icraidir, yapar. Ve arkadaşlar dikkat ediniz, bu da önemli. Talebe gerek yoktur. Arkadaşlar bu ne demek? Yani senin gidip devlete ya beni işte benim milli güvenliğimi sağla, dışarıya karşı beni koru demene gerek var mı? Bunu istemene gerek var mı? Bu devletin zaten asli görevidir. Senin talep etmene gerek yok ki. O onu zaten temel bir görev olarak yapacaktır. Ya da işte polis gönder benim mahalleye, işte benim buraları koru demene gerek yok ki. Hani tabii ki özel ihtiyaçlarda onu çağıracaksın ama hani normal durumlardan bahsediyorum. İşte zaten polis geziyor, devriye atıyor. Senin bunu talep etmene gerek yok ki. Bu devletin zaten kendi görevidir. Veya işte bana yol yap, okul yap, sağlık yap. Bunları zaten devlet sana veriyor, sunuyor. Senin bunları istemene gerek yok, talep etmene gerek yok. Bunu kendisi yapar zaten. Ve arkadaşlar yine son önemli bir özelliği daha var. Süreklidir. Yani seni bugün Yunanistan'a karşı korudu, yarın korumayacak mı? Bugün seni eşkıyalardan korudu, yarın korumayacak mı? Yani arkadaşlar faaliyetleri süreklidir, devam eder. Bugün var yarın yok diye bir şey yok. Devlet bu görevlerini daimi olarak yerine getiriyor arkadaşlarım. Bakınız bunlar nedir? Bizim idare hukukumuzun özellikleridir. Özellikle bakın şu kısım önemli. Metin hukuku değildir. Tedvin edilmemiştir, yazıya geçirilmemiştir. Aynı zamanda şu kısım önemlidir. Kamu gücüne dayanır, eşitlik yoktur diyoruz. Başka neler söyledik? Tek taraflıdır, sana sormaz, direkt icraya geçer. Ve senin talep etmene gerek yoktur. Zaten onun asli görevi olduğu için yapar. Ve diyoruz ki süreklidir. Bugün yaptım, yarın yapmayacağım diye bir şey yok. Şimdi arkadaşlar.